Tam bir yıl önceydi.
Virüs yayılmaya, ben evde kalmaya devam ediyorum.
Ve hala buradayım.
Hayatında neler değişti?
Önemli kararlar aldım.
Ne gibi?
Ee, kendimi geliştirmeye karar verdim.
Neler yaptın?
Sıfırdan başladım her şeye. Yok, o kadar da değil. Yeni diller öğrenmeye düşündüm. Ee, aslında birkaçında da başarılı oldum. İtalyanca öğrendim mesela.
Peki bize İtalyanca birkaç şey söylemek ister misin?
Tabii. Ee, Versace, Armani, Valentino, Prada.
İyi de bu bir cümle değil ki. Peki dil öğrenmek dışında başka neler yaptın?
Ee, sağlıksız beslendiğimi fark ettim aslında bu süreçte, kapanma döneminde. Ve dedim ki gerçekten bunu yapabildiysem eğer, bu kadar kilo alabildiysem geri de verebilirim hepsini dedim. Ve Eylül ayında yedi kilo verdim.
Çok güzel. Sonra?
Ekim ayında on iki kilo aldım.
E, şu an o kadar kilolu gözükmüyorsun.
Evet, e, çünkü sonrasında on iki kilo olarak geri alınca insan bir fark etti yani. Dedim ki kendine gel, ne yapıyorsun sen dedim. Ve, e, yaklaşık yirmi kilo, hatta daha bile fazla verdim. otuz sekiz kiloyum şu an.
otuz sekiz kilo. Emin misin otuz sekiz kilo olduğuna?
Evet. Piyasadaki bütün filmleri neredeyse yalayıp yuttum. İzlemediğim film varsa o da zaten kötü olduğu için izlememişimdir. Ee, birçok siteye abone oldum, üye oldum diyeyim daha doğrusu. Ee, Full H D film izlesene nokta org net de olabilir. Ee, H D film cehennemi bir nokta com vardı. Bazen uzantılarını değiştiriyorlar ama şu an en son gördüğüm haliyle nokta com olarak ulaşabilirsiniz. Bir de Netflix var. Ha, bir de Blue T V de var. Birçok kitap okudum. Ee, çok sevdiğim bir kitap vardı aslında. Adını tam hatırlamıyorum. Neydi o? Bülbül'le ilgili bir şeydi.
Bülbülü öldürmek mi?
Yok yok. Ha, hatırladım. Ee, Bülbül Sesli Baykuş diye bir kitaptı. Evet, etkileyici bir kitaptı bence.
Kaç sayfalık bir kitaptı?
Ya bitirmem biraz zor oldu. Uzun sürdü aslında kitabı okumam. on altı sayfa falandı ama yani.
Peki bu yıl üniversite sınavına gireceksin sanırım.
Evet.
Hazırlık yaptın mı?
Yani evet, arada bakıyorum, göz gezdiriyorum yani.
Kaç net yaptın?
Ee, bilmiyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi hani sadece göz gezdiriyorum, konulara falan bakıyorum ki şu anda bakıyorum mesela. Orada duruyorlar, bakıyorum şu anda. Göz gezdiriyorum yine.
Peki ne okumaya karar verdin?
Ee, başta stilistlik istiyordum. Şu an okuduğum bölümden devam ederim diye düşündüm. Ama sonra sabah uyandım, sanat yönetimi okumaya karar verdim. Akşam da evi temizlerken e, dekorasyonla ilgili olduğunu fark edip iç mimarlık ve çevre tasarımına yöneldim. Ama puanım tutmazsa eğer radyo televizyon düşünüyorum.
Peki geçtiğimiz videoda seninle birlikte rol alan Deniz'e ne oldu?
Ee, Deniz, ya aslında çok da bahsetmek istemiyorum bu konudan ama önceki videoda da bahsetmişti o kendi zaten Şivavası var bir sevgilisi. Ee, onunla araları çok bozuk. O yüzden yani ikna etmeye çalıştık ama gelmedi kendisi. Katılmak istemedi. Morali bozuk yani, depresyonda şu an.
Cidden ne oldu ya?
Ya hiç sorma, zam istedi bizden. Video başına istediğim ama miktarını arttırmış. Gelmiş bize royal moyal bir şeyler alın diye tutturmuş. Dediğim ama fiyatı da zaten kilosu kaç para kim bilir. Tutturmuş bize onu arttırın da arttırın diye. Karaktersiz köpek dedik, uğraşamayız biz bununla. Tek başımıza çektik mecburen.
Covid bittikten sonra ne yapacaksın?
Ee, şu an ne yapıyorsam aynısını yapacağım aslında.
Yani?
Yatacağım. <laughs> Bitti mi?
Evet, bitti.
Her yerim ağrıdı oturmaktan, ben gidiyorum yatmaya ya.